Okulumuzda bin iki yüz doksan altı erkek, erkeklerden üç yüz yetmiş beş az kız öğrenci vardır. Okulumuzun mevcudu kaçtır? bin iki yüz doksan altıdan üç yüz yetmiş beşi çıkarıp kız öğrenci sayısını bulalım. dokuz yüz yirmi bir. Erkek sayısı ile kız sayısını toplayalım. Okulun mevcudu iki bin iki yüz on yedidir. dört basamaklı en büyük doğal sayı ile rakamları farklı en küçük doğal sayının farkı kaçtır? dört basamaklı en büyük doğal sayı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdur. Rakamları farklı en küçük doğal sayı da bin yirmi üçtür. Çıkaralım. Bunların farkı da sekiz bin dokuz yüz yetmiş altı olur. A büyüktür beş bin yedi yüz on altı eksi dört bin yüz üç eşitsizliğine uygun en küçük A doğal sayısı kaçtır? Önce bu çıkarma işlemini yapalım. bin altı yüz on üç. A bin altı yüz on üçten büyük olan sayılardır. bin altı yüz on dört, bin altı yüz on beş, bin altı yüz on yedi gibi. Bunların içerisinde en küçük olanı da bin altı yüz on dörttür. Bir çıkarma işleminde çıkan sayı ile fark toplamının yarısı elli altı ise eksilen sayı kaçtır? Eksilen sayı çıkanla farkın toplamıdır. Çıkanla farkın toplamının yarısı elli altı ise elli altıyı iki ile çarpalım. Eksilen sayı yüz on iki olur.
Verilen çıkarma işleminde A'ya on beş ekleyip B'den kırk sekiz çıkarıldığında fark kaç olur? Burada A eksilen, B çıkandır. Eksilenin artması farkı da artırır. Çıkanın azalması farkı arttırır. Şimdi sırayla bu işlemleri yapalım. Fark üç bin sekiz yüz dört. Eksilenin on beş artması farkı da on beş arttırır. üç bin sekiz yüz dörde on beşi ekleyelim. üç bin sekiz yüz on dokuz. Şimdi çıkanın azalması farkı arttıracağı için üç bin sekiz yüz on dokuza kırk sekizi ekleyelim. Yeni fark üç bin sekiz yüz altmış yedi olur. Bir çıkarma işleminde eksilen çıkandan doksan altı fazladır. Eksilen ile çıkanın toplamı iki yüz elli ise eksilen sayı kaçtır? Eksilen çıkandan doksan altı fazla. Bu ikisinin farkı demektir. Eksilen ve çıkanın farkı doksan altı. Eksilenle çıkanın toplamı da verilmiş iki yüz elli. Eğer iki sayının farkları ve toplamları verildiğinde büyük sayı yani eksilen soruluyorsa toplayıp ikiye bölerek, küçük sayı soruluyorsa çıkarıp ikiye bölerek buluruz. Şimdi burada büyük olan sayı eksilendir. Bu ikisini toplayıp ikiye böleceğiz. iki yüz elli ile doksan altıyı toplayalım. üç yüz kırk altı. üç yüz kırk altıda ikiye bölelim. yüz yetmiş üç. Eksilen sayı yani büyük olan sayı yüz yetmiş üçtür. dört basamaklı en büyük tek sayı ile üç basamaklı en küçük çift sayı arasındaki fark kaçtır? dört basamaklı en büyük tek sayı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdur. üç basamaklı en küçük çift sayı yüzdür. Arasındaki farkı alalım. dokuz bin sekiz yüz doksan dokuz olur.
Bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve farkın toplamı yüz yirmi altıdır. Eksilen sayı kaçtır? Eksilen, çıkan ve farkın toplamı yüz yirmi altı. Çıkan ve farkın toplamı zaten bize eksilen sayıyı verir. O zaman iki tane eksilen yüz yirmi altıya eşit olur. iki tane eksilen yüz yirmi altı ise eksilen sayıyı bulmak için yüz yirmi altıyı ikiye bölelim. Eksilen sayı altmış üç olur. Bir çıkarma işleminde fark iki yüz seksen dörttür. Eksilen sayı kırk sekiz azaltılıp çıkan sayı yüz on dört arttırılıyor. Yeni fark kaç olur? Eksilenin azalması farkı da azaltır. Önce iki yüz seksen dörtten kırk sekiz eksilen kırk sekiz azaltıldığı için kırk sekizi çıkaralım. iki yüz otuz altı. Şimdi çıkan yüz on dört artıyor. Çıkan artarsa fark azalır. iki yüz otuz altıdan yüz on dördü çıkaralım. Yeni fark yüz yirmi iki olur. dört, altı, üç ve dokuz rakamları ile yazılabilecek dört basamaklı ve basamakları farklı en büyük ve en küçük doğal sayının farkı kaçtır? Bu rakamlarla yazılabilecek rakamları farklı en büyük sayı dokuz bin altı yüz kırk üçtür. En küçük sayı da küçükten büyüğe sıralayalım. üç bin dört yüz altmış dokuz olur. Farkını alalım. Cevap altı bin yüz yetmiş dört. A büyüktür bin bir eksi dokuz yüz on dokuz eşitsizliğinde A yerine yazılabilecek en küçük sayı kaçtır? Önce işlemi yapalım. bin birden dokuz yüz on dokuzu çıkaralım. seksen iki. Şimdi A büyüktür seksen iki. A yerine gelecek olan sayılar seksen ikiden büyük olan sayılardır. seksen üç, seksen dört, seksen beş gibi ama en küçüğünü istediği için cevap seksen üç.
Binler basamağı beş olan dört basamaklı doğal sayıların en büyüğü ve en küçüğü arasındaki fark kaçtır? Binler basamağına beş yazalım. En büyük sayı beş bin dokuz yüz doksan dokuz olur. Yine binler basamağına beş yazdığımızda en küçük sayı beş bindir. Farkını alalım. dokuz yüz doksan dokuz. Ayberk bin dokuz yüz doksan dört yılında on beş yaşındaydı. Ayberk'in doğum tarihi aşağıdakilerden hangisidir? bin dokuz yüz doksan dörtte on beş yaşında olduğuna göre geri gidelim. doksan dörtten on beşi çıkaralım. bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Ayberk'in doğum tarihi bin dokuz yüz yetmiş dokuzdur. Bir fabrikada üretilen sekiz bin dokuz yüz kırk bir çift ayakkabının bir kısmı satıldı. Geriye üç bin sekiz yüz altmış yedi çift ayakkabı kaldığına göre kaç çift ayakkabı satılmıştır? Çıkan sayıyı bulmak için çıkarma işlemi yapalım. sekiz bin dokuz yüz kırk birden üç bin sekiz yüz altmış yediyi çıkaralım ve satılan ayakkabı sayısını bulalım. beş bin yetmiş dört. Bir çıkarma işleminde eksilen çıkanın üç katına eşittir. Çıkarma işleminin farkı ise on altıdır. Buna göre eksilen sayı kaçtır? Eksilen çıkanın üç katı, üç kattan bir katı çıkaralım iki kat. iki kat on altıdır. on altıyı ikiye böldüğümüzde çıkan sayı sekizdir. Eksilen sayıyı sorduğu için eksilen sayı üç tane çıkan sekiz ile üçü çarpalım yirmi dört.
Bir trende altı yüz kırk kadın, sekiz yüz on beş erkek yolcu vardır. Çocukların sayısı kadınların sayısından üç yüz kırk altı azdır. Buna göre trendeki çocukların sayısı erkeklerin sayısından kaç eksiktir? İlk önce çocuk sayısını bulalım. Kadınların sayısından üç yüz kırk altı az olduğu için çıkaralım. Çocukların sayısı iki yüz doksan dört. Trendeki çocukların sayısı erkeklerin sayısından kaç eksiktir? Aradaki farkı alalım. sekiz yüz on beş erkeklerin sayısı, iki yüz doksan dört çocukların sayısı çıkardık. beş yüz yirmi bir eksiktir. Bir çıkarma işleminde eksilen sayı çıkan sayının dört katından üç büyüktür. Farkları kırk, kırk sekiz ise çıkan sayı kaçtır? Önce şemamızı kuralım. Eksilen sayı çıkan sayının dört katından üç fazla ve fark kırk sekiz. Önce farktan kırk sekizden üç fazlalığı atalım. kırk beş. dört kat eksilen, bir kat çıkan farkını alalım. üç kat. üç kat kırk beşe eşitse kırk beşi üçe bölelim. Çıkan sayı on beş. Aşağıdakilerden hangisi çıkarma işlemine ait bir terim değildir? Çıkarma işleminin terimleri eksilen, çıkan, fark ya da kalandır. Toplam çıkarma işlemine ait bir terim değildir. Bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve farkın toplamı dört yüz on sekizdir. İki sayının farkı altmış dokuz ise çıkan sayı kaçtır? Eksilen, çıkan ve farkın toplamıdır. Bize ne verilmişti? Eksilen, çıkan ve farkın toplamı. Bu denklemde çıkan ve farka eksilen dersek iki eksilenin toplamı dört yüz on sekizdir. O zaman eksileni bulmak için dört yüz on sekizi ikiye böleriz. Eksilen iki yüz dokuz.
Eksilen iki yüz dokuz, iki sayının farkı altmış dokuz verilmişti. Çıkan sayıyı bulmak için çıkarma işlemi yaparız. iki yüz dokuzdan altmış dokuzu çıkarırız. Çıkan sayı yüz kırktır. Dört basamaklı bir doğal sayının binler ve onlar basamaklarındaki rakamlar altı arttırılıp yüzler basamağındaki rakam üç azaltılıyor. Bu sayının değeri ne kadar değişir? Binler basamağındaki rakam altı artarsa sayının değeri altı tane binlik altı bin artar. Onlar basamağındaki rakam altı arttırılırsa sayının değeri altı tane onluk altmış artar. Toplayalım. Sayının değerinde altı bin altmış daha altı bin altmış artar. Yüzler basamağındaki rakam üç azaltılırsa üç tane yüzlük üç yüz azalır. Şimdi sayıda altı bin altmış artış, üç yüz azalış olduğu için aradaki farkı alalım. beş bin yedi yüz altmış sayının değeri artar. Bu işlem için ifadelerden hangisi yanlıştır? A'ya bakalım. Fark yedi bin beş yüz on dörtten büyük olamaz. Doğru. Çünkü fark eksilenden büyük olamaz. B'ye bakalım. Fark dört bin üç yüz on ikiden büyük olabilir. Doğru. Çıkandan büyük olabilir. C'ye bakalım. İşlemin sonucu kesinlikle yedi bin beş yüz on dörtten küçüktür. Doğru. Eksilenden küçüktür. D'ye baktığımızda işlemin sonucu kesinlikle yedi bin beş yüz on dörtten yani eksilenden büyüktür. Olamaz, yanlış.